Ey Türk gençliği!
Ey Türk gençliği!
Ey Türk gençliği!
Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni
ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir.
Bu temel senin en kıymetli hazinendir.
İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek
dahili ve harici bedhahların olacaktır.
Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen,
vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin.
Bu imkan ve şerait
çok namüsait bir vaziyette tezahür edebilir.
İstiklal ve cumhuriyetine kast edecek düşmanlar.
Bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler.
Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş.
Bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış.
Ve memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir.
Bütün bu şeriatten daha elim ve daha vahim olmak üzere.
Memleket dahilinde iktidara sahip olanlar
gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler.
Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini
müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler.
Millet farklı zaruret içinde
harap ve bitap düşmüş olabilir.
Ey Türk istikbalinin evladı!
Ey Türk istikbalinin evladı!
Ey Türk istikbalinin evladı!
İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen
Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır.
Muhtaç olduğun kudret.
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 Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.